Tekirdağ'ın Ergene ilçesi Ulaş Mahallesi çıkışı Kara Mehmet yolu üzerinde kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kara Mehmet Mahallesi istikametine seyir halinde olan MY idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak elektrik direğine çarptı. İhbarda bulunulması üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada sürücü MY ve araçta bulunan kardeşi SSY yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Abi bu araba nasıl buraya geldi? Buraya nasıl geldi?